Çok kritik bir soru bu aslında. Şimdi önce bir şuna bakmamız lazım. Anne sütünde D vitamini var mı? Çok çok eser miktarlarda, yok denecek kadar az bir anne sütünde D vitamini var bebeğe geçen. O yüzden doğumla beraber olası eksikliklere karşı doktorlar D vitamini başlıyorlar bebeklere. Ama burada kritik bir nokta var. Doktorun söylediği miktardan daha fazlasını kullanmamak çok çok önemli. Bazen anneler bebekleri daha iyi olsun diye doktorun söylediği dozdan daha fazla D vitamini verebiliyorlar. Böyle durumlarda bir, bıngıldağın erken kapanmasına sebep olabiliyoruz. İkincisi çok ciddi iştah kayıplarına sebep olabiliyoruz. İştah kaybı olan bebeklerin birçoğunda, iştahsız bebeklerin birçoğunda fazla D vitamini kullanmanın yan etkisi de olabiliyor. O yüzden aman diyeyim, dikkat edelim. Doktorumuzun söylediği miktardan şaşmayalım. Bu da genelde günde 3 damla oluyor. Bunun üstüne çıkmamakta fayda var. Dozunda kullanacağız D vitaminini ama kullanacağız.